Arkadaşlar ben bu kanalı yeni açtığım için e, daha abonem yok. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldiği için böyle çok güzel şeyler gelmiş. Bir dakika arkadaşlar. Ee, e, videoyu kesmek zorunda kaldım. Her siz fark ettiyseniz şu mutfak şeyinde sorun olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldiği için benim telefonum sıfırlandı arkadaşlar. O yüzden hileli yükleyemedim daha. Şöyle gördüğünüz gibi böyle banyo, e, mutfak, odalar falan. Bunu böyle duvar kartı niye böyle yaptım? Çünkü e, böyle yeni, yeni şeyler geldiği için cadılar bayağı falan filan işte. O yüzden ben de böyle bir şeyler yapmak istedim. E, şöyle ben e, karakterlerimi de göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anne, baba ve şunlar da kardeş kızlarım. Şimdi arkadaşlar annenin ismi Rana. Ee, şeyin ismi de e, gördüğünüz gibi. Evet. Babanın ismi Arda. Ee, bu kızın ismi Elanur. Elanur e, arkadaşlar evlatlık alınmış. Yani gerçek ailesi bunlar değil. Neyse. Bunun ismi de Mine arkadaşlar. Rana, Arda, Elanur ve Mine. Gördüğünüz gibi ailede dört kişilik arkadaşlar. O zaman şimdi filme başlayalım. Ay sabah olmuş ya. Arda Arda hadi kalk. Kalktım aşkım ya. Ne oldu? Hadi uyan artık, uyan. Sabahın körü oldu yani. Neyse dur ben bir rahat bir şey giyineyim. Tam zaten, zaten ben de giyeyim şuradan iki dakika. Oh vallahi giydik. Evet, rahatladım bak. Ben de. Hadi gel çocukları uyandıralım. Aşkım bir beklesene. Ne oldu? Elanur'a ne zaman evlatlık olduğunu söyleyeceğiz. Bilmiyorum. Boş ver ya, söylemeyelim. Tamam. Hadi gel. Evet. Kızlar hadi kalkın. Hadi. Kalktık baba. Evet. Hadi gelin bakalım, üstlerinizi değiştirelim. Anne evde olacağımız için ben rahat bir şey giymek istiyorum. Ben de. Hadi o zaman giyindirelim. Aa çok güzel aldık. Evet bak ikizi. Evet. Hadi gelin bakalım kızlar. Kahvaltı edelim. Tamam anne.
Evet. Sen burada dur. Ben kahvaltı hazırlayayım. Hadi gelin bakalım kahvaltı hazır. Oley. Ben buraya geçeceğim. Ben buraya geçeceğim. Sütümü alayım. Dur ben de alacağım. Hadi oturun bakalım kızlar. Tamam. Hadi yiyelim. Çok acıkmıştım. Ben de. Ay. Hmm. Hmm. Yam yam yam. Ay çayımızı içelim. Ay ne oldu be? Ben de içeceğim. Oh ah çok güzel, doydunuz mu? Doyduk. Hadi geçelim bakalım odaya siz. Babanızla ben buraları kaldırırım. Tamam. Tamam. Hadi gelin bakalım çocuklar. Gelin. Hadi gelin burada oturalım biz. Ben de bunları kaldırayım. Oy evet çok yoruldum. Ya ne yapıyorsunuz? İyiyiz ya. Gel bakalım. Çok sıkıldım, bir yerlere mi çıksak? Evet evet. Nerelere çıkalım? Bilmem ki. Hmm. Neyse hadi gelin hazırlayalım, bir yerlere çıkalım. Hadi gelin. Gel. Gelin kızlar. Siz odanıza girin, ne giyeceğinizi karar verin. Sonra beni çağırın, tamam mı? Biz de giyinelim o zaman. Tamam anne. Evet ben hazırım. Ben de hadi gel. Çocuklar seçtiniz mi? Hayır ben seçemedik. Evet. Niye? Bilmiyorum. Neyse ben seçemedim, hadi gel. Evet giyindiniz. Gel bakalım. O anne çok güzelmiş. Teşekkürler. Hadi gel bakalım gidelim. Evet hadi gidelim artık. Çok geç kaldık. Nereye gideceğiz ki? Kafeteryaya ya. Orada içecek kahve falan da içeriz. Hmm, tamam. Dur ben cüzdanımı alayım. Sen dur. Şu anahtarı da alalım. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Ay, evet geldik. Geldik. Hadi gelin oturun. Ben de buraya otursam. Ben de burada. Ay tablete bak kardeşim çok güzel. Ah, evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Çocuklar veya tablet tutabilirsiniz. Evet, evet. Sizden olabiliyor. Çok tatlı çocuklara verebiliyoruz tabletlerimizi. Ayrıca çeşit çeşit tabletlerimiz var. Herkese dağıtıyoruz çocuklarımıza. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, teşekkür ederiz. Evet. Ne istemişsiniz? Ben kurabiye alacağım ya. Bir de e, latte. Cappuccino gibi bir şey.
Tamam. Ya ben de aynısı. Ben dondurma istiyorum. Tamam küçük hanım, dondurmalar geliyor. Hadi. Ah, şunu şuradan seçebilirsiniz o zaman. Hoppala. Ben de bunu. Ay. Ben bundan alıyorum. Ben de bunu alacağım. Şu cüzdanımı şuraya koyalım. Aa, güzel. Evet. Başka ne istemişsiniz? Yok bir şey. Tamam. Ne varsa diyelim. Hmm, Ellerinize sağlık. Çok güzelmiş. Şöyle parayı da ödeyeyim. Hadi gidelim çocuklar. Gidelim. Hadi gel. Gidelim. Evet, yatma saati de geldi. Biz gelene kadar zaten akşam oldu. Evet. Uf, ne ara geldik ise. Evet yani ama evet. Hadi gelin çocuklar, şu tabletleri bırakalım. Üstlerinizi değiştirelim. Sonraki iyi geceler, iyi geceler. Ha, bunu sen giy. Tamam. İyi geceler kızım, iyi geceler. Hadi gel biz üstlerimizi değiştirelim. Evet. Bakayım. Da yatalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirdik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.